Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Suriye hükümetini kınayan ve Arap Birliği tarafından desteklenen karar tasarısını kabul etti. Bağlayıcılığı olmayan kararda Cumhurbaşkanı Beşar Esad'ın görevi bırakması isteniyor. Genel Kurulda tasarının ezici bir çoğunlukla kabul edilmesi Arap Birliği tarafından memnuniyetle karşılandı. Suriye ise oylamanın Şam hükümetini devirme amacı taşıdığı görüşünde. Suriye ile ilgili gelişmeler komşu ülkeler tarafından da dikkatle izleniyor. Şiddet olayları her geçen gün tırmanırken çatışmalar yüzlerce sivil ve yaralının iltica ettiği Lübnan'a da sıçradı. Lübnan'daki Suriye yanlısı ve karşıtı gruplar arasında son günlerde çıkan çatışmalarda 3 kişinin hayatını kaybettiği söyleniyor.
Lübnan'ın Suriye sınırından pek de uzak olmayan Trablusşam şehri burası. Bu kent oldum olası Lübnan'ın büyük ve etkin komşusunda yaşananlardan etkilenmiştir. Aynen şimdi olduğu gibi. Bu yüzden Trablusşam sokaklarında Suriye yanlılarıyla karşıtları arasında çatışmaların patlak vermesi aslında kimseyi şaşırtmadı. Geçtiğimiz hafta karşıt gruplar birbirlerinden yalnızca birkaç metre uzaklıktaki mahallelerde karşılıklı 24 saat boyunca ateş açtılar. Birbirine muhalif grupların iç içe yaşadığı küçücük bir kentte Lübnan ordusunun askerleri sürekli devriye geziyor ve bir ateşkes hattı oluşturuyor. Askerler herhangi bir grubu diğerine karşı kayırıyor görüntüsü vermek istemiyorlar ve ateşkesin uzun ömürlü olacağına da pek ihtimal verilmiyor. Trablusşam'da Sünni Suriyelilerin hakimiyeti söz konusu. Yani Trablusşam sokaklarındaki gerçek güç Sünni milisler aslında ve Sünni ulemanın kafasında şiddet olaylarının arkasında kimin olduğu hakkında hiçbir soru işareti yok.
نعم صحيح، النظام السوري يوميا يرسل عناصر المخابراتية إلى إلى منطقة طرابلس خصوصا، ينطلقون يتحركون من السفارة السورية.
Suriye'deki Esad rejimi istikrarı bozmak, kasıtlı olarak gerilim yaratmak için her gün buraya casuslarını yolluyor.
Pek uzakta olmayan bir noktada ise Beşar Esad'ın posterleri asılı. Burası Şam yönetimi yanlısı Alevi cemaatin yaşadığı mahalle. Alevilerin önde gelenleri kendilerine yönelik yabancı bir hükümetin temsilcisi gibi davranıyorlar, suçlamalarını reddediyor.
نحن بالنهاية لبنانيين، ما حدا بيقدر يستعملنا.
Biz her şeyden önce Lübnanlıyız. Kendimizi başka bir hükümete kullandırmayız. Ama aynı zamanda daha geniş çaplı bir direnişin de parçasıyız. Bu direnişin lideri de Esad'dır. Mezhep ayrımcılığını biz başlatmadık.
Kurşun izleriyle bezeli evler, korkuyla yaşayan bir halk. Suriye'deki çatışmalar Lübnan'daki küçük bir tepenin her iki eteğinde de hissediliyor ve sınırın diğer tarafında durum kötüye gittikçe burada da şiddet olaylarının kaçınılmaz olarak tırmanmasından endişe duyuluyor.